Hepinize merhaba arkadaşlar. Ses geliyor mu? Evet geliyormuş. Çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomda Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz ve bu videomuzda Siyah Oyun'un gösterdiği gösterdiği çöp kutusu olma taktiğini uygulayacağız. Bakalım çöp kutusu olunca neler kazanabileceğiz. Siyah Oyun'u biliyorsunuz, izlediğiniz bilmiyorum ama e, N F R Pet falan kazanmıştı. Bakalım biz bir şey kazanabilecek miyiz? Bu arada sesim kaydediyor mu? Evet ediyor. Arkadaşlar bu videoyu üçüncü kez çekişim bu. Evet artık şey, ben de çıldırmak üzereyim. Evet bu, bu videodan önce ismimi yazmıştım zaten. Sesim falan gelmiyordu. Bazen oyunun sesi çok geliyordu. Oyunun sesi onun için kapattım. Dur bunu da yapıp kalsın. Ondan sonra o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar çöp kutusu olmayı, hani şurada kayıtta çok kaydediyor. Şöyle bir şey. Ama bunu biz yapmayacağız. Tabii ki ben şuradan kendi Roblox avatarıma geleyim. Şuradan neredeydi o? Heh, buradan ilk başta kostümler yerine girip iskelet adam oluyorsunuz. Arkadaşlar iskelet adam olduktan sonra şeyi falan silmeniz gerekiyor. Saçınızı falan. Saçınızı, sakalınızı falan. Hemen siliyorsunuz. Benim yanımdaki canavarı da silelim hemen. Böyle bir şey oluyorsunuz. Bu arada para geldi, neyse. Temiz para iyidir, bedava. Evet arkadaşlar, ondan sonra e, şuraya geliyoruz. Bu kuyruk kısmına şöyle. Buradan çöp kutusunu seçiyoruz ama böyle değil. Bir de kafamızı sileceğiz. Buna tıklar hemen, bu kolay yol değil tabii. Buna tıkladığınızda böyle bir kafa gözüküyor. Benim gerçek Roblox avatarımın kafası. Şuna oğlum, böyle bir şey mi varmış benim kafamda? Neyse. Çok ilgilenmeyelim. Burada bayağı kaydırıyorsunuz. Kaydırıyorsunuz. Şurada boş bir şey var. Bak bunu seçiyorsunuz, böyle oluyor. Arkadaşlar burada isminizi de böyle yapmanız gerekiyor. Burada vid- videoyu durdurup yapabilirsiniz. Şimdi o zaman biz ortaya gidelim ya. Bakalım neler verecek insanlar. Bir de Türk serverına gelmişiz. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Çöp, kutu, çöp kutusu geldi. Çöplerinizi atabilirsiniz. Evet arkadaşlar bekleyeceğiz. Çöp kutusu olarak burada. Sonra bakayım. Evet kaydediyor sesimi. Biraz bağırarak konuşuyorum. İyi kaydetsin, iyi ses gelsin diye. Birkaç deneme de yaptım. İnşallah olur yani. Kaydetmesini istiyorum. Burada bekliyoruz şu an. Birisi bize çöp atacak mı, daha doğrusu bir şey verecek mi? Pet falan olur. Evet arkadaşlar, çöp ayağınıza geldi. Çöp, belediye çöpü. Belediye çöpü ayağınıza geldi. Hadi bakalım. Arkadaşlar yollayın, yollayın, yollayın petleri, yollayın eşyaları. Yollayın. Kardeş sen o right penguen yollasana, ben burada çöpüm.
Arkadaşlar bu arada çöpü de şöyle şurada şöyle bir şey, siyah bir şey. Şuradan şu Toy Shop'tan alınıyor, onu da gösteririm birazdan. Bilmiyorsunuz Toy Shop'u. Evet arkadaşlar, videonun sonunda göstereyim onu en iyisi. Evet, burada bu video bekleyeceğiz abi arkadaşlar, yani çok da şey yapamayacağım ama insanların verip vermemesi insanlara kalmış. Birisi yanıma geldi şu an Lubna diye. Lubna bana baktı gitti ama. Şu an ismimi falan okuyor herhalde. Çöp kutusu varmış falan diyor. Trade attı, evet bakalım. İlk çöpümüzü atacak mı arkadaşımız bize? Arkadaşımız bize çöp atacak mı? Şu an onu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada bu video altı like gelirse e, yarın dilenci olma videosu çekeceğim. Yarın da dilenci oluruz. Sonra bilmiyorum. Sonra düşünürüm ben. Bana ya kahve veriyor. Güzel kahve, güzel. İçeriz. Arkadaşlar bu arada ben hiç böyle kahve görmedim. Bu nasıl bir kahvedir? Orada birisi daha trade atmış. Çok güzel. Biliyorsunuz yorumda yazabilirsiniz. Araba veriyor. Arabayı neden çöpe atar yani oğlum? Kullansana kardeşim. Neden çöpe atıyorsun arabayı? Hı? Yanında tavşan da veriyor. Tavşan, ay şu tatlışı nasıl çöpe atacaksın ya? Vallahi şu tatlışı nasıl çöpe atacaksın? Atacak mısın bilmiyorum. Atacak. Bence atmaz ama. Atabilir yani, bilmiyorum. Atmadı. Evet bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, bu arada şu kahve ne? Ben hiç böyle kahve görmedim bardakta. Normal kahve şurada olur ya. Şey, ben şunun işte şuradan alındığını, içecek yerinden alındığını biliyorum sadece kahvenin. Böyle bir kahve hiç görmedim ben. Bu arada biliyorsunuz bunu eski bir şey mi falan bilmiyorum ben. Biliyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Sesim kaydediyor mu? Evet, kontrolümüz hazır. Güzel, bekleyeceğiz artık. Evet arkadaşlar. Belediye çöpü, belediye çöpü, belediye çöpü. Geldi. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımız elli aboneye ulaştığında belki facecam açabilirim. Hadi elli olmasa yüz abone olursa yüz, kesin facecam açıyorum. Facecam'li videolar gelecek. yüz aboneye ulaştıktan sonra. Zaten bir tanesi facecam video çekmiştim utanmamış diye. Onu zaten o mecbur çektim çünkü yoksa utanıp utanmadığımı anlamayacaktınız ama hep facecam videosunu merak ediyorsun. Hep facecam video gelmesini istiyorsanız hemen like, hemen yüz abone yapın beni. Evet bekliyoruz bu arada ya, hala vermiyorlar arkadaşlar. Bu arada vermezler, server değişeceğim. Kaydediyor değil mi? Bakayım, çok da uzun çekemiyoruz. Bandicam'in özelliği o. Ben de paralı Bandicam olmadığı için maalesef. Evet arkadaşlar, bu arada sesim biraz boğuk geliyor olabilir. Şeyden, aa trade attı bana. Ya bunu vermeyeceğini düşünüyorum. Yani bunu verirse video arkadaşlar, bunlardan birisini verirse video on like. Tamam, vermedi zaten biliyorum ama verseydi on like at, atın yani. Mega Dog falan veriyor. Bu arada verseydi size çekilişle verebilirdim. Eğer şey olduğunda.
Ama vermedi. Ah be, bu arada ileride bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bana içecek verdi. Protein Bottle Rated. Kardeşim neden içecek atıyorsun? Daha oyuncak oldum biliyorum da neden yani? Noha ya, neyse. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? Yani altı buçuk dakikada sadece kahve ve oyuncak kazandık. Bu kadar da olmaz ya. Evet arkadaşlar, biz bence bir server değişelim. Ben durdurayım onu. Evet. Evet arkadaşlar, farklı server'a geldim. Hemen ortaya ışınlanalım ya hızlıca. Kutusu olarak farklı bir serverda deneyelim şansımızı. Evet, görüyorsunuz farklı bir server. Şimdi ben burada çöp kutusu olmaya devam edeceğim. Kaç dakika olmuş video? Olmuş bu altı yedi dakika, pardon altı dakika olmuş en son. Hadi bakalım, belki on dakika olur bu video belki. Evet, bekliyoruz. Çöp çöp geldi. Server server dolaşıyoruz çöp olarak. Hakopi ak. iPhone trade attı bana. Bakın. iPhone'cum ne vereceksin bana? Reyne'yi vermeyeceğim düşünüyorum. Arkadaşlar. Reyne'yi vermez. Yani neden verirsin ki Reyne'yi? Zaten adam üstüne biniyor. Vermeyeceğini düşünüyorum. Verirse bu videoya tam tamına yirmi like istiyorum. Evet, vermedi. Ama bence de verilmez. Ben olsam da ben de vermezdim ama. Bekleyelim bakalım. Çöp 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 çöp. Çöp toplamaya geldik. Arkadaşlar çöp. İşte bu arada dün N F R Koala Trade videosu çekmiştim. O videoda izlemeyi unutmayın. O videoda güzel yani, orada N F R Koala'ya neler değişebileceğinizi falan umarım öğrenmişsinizdir. Üf, Turtle ya abi, ben Turtle çok istediğim için ona şöyle bir teklif yapayım ben ya. Vallahi yapayım. Turtle çok istiyorum ben. En çok istediğim petlerden birisi. Bakalım bunlara verir mi? Vermedi. Evet arkadaşlar, bu arada size Turtle varsa yani bana yazabilir misiniz lütfen? Lütfen yazabilir misiniz? Arkadaşlar burada hiç kimse çöp atmıyor ya. Bu nasıl server? Böyle server mi olur? I will give you a legend. Yani. Arada ben yine açıyorum ses geliyorum diye kontrol ediyorum. Çünkü yine iki dördüncü Fly and Ride. İsmi neymiş? Belki tahmin edebiliriz. Durun arkadaşlar, deneyelim. Unique. A B C yazalım. Tamam. A B C yazalım. Nerede bu adam? Allah Allah, gitti ya. Arkadaşlar neyse. Çöp istiyorum ben, bana çöp atın. beş. Arkadaşlar. I am Tır saniye. Trash can. Evet arkadaşlar, ben çöp kutusuyum. Bana bir şey atın. Çöp atın bana. Sıkıldım, çöp atın. Çöp yemeyi severim. Boyum bir on. Evet kardeşim, bir çöp yollayın hadi ya.
Throw. Throw. Aa dur neyse dur, bir trade at yazmaya gerek yok. Ver. Unwanted. Evet köpek köpke. Items here. Evet. Evet köp köpek verecek adam. Tabi verir ya, köpeği verir diye düşünüyorum. Vallahi ip ya. Ben bile veririm köpek var ya size, köpeğin alasını veririm size ya. Vallahi ip, bir tane köpeği esirgiyorlar insanlar. Neyse ben anlamadım bu işi arkadaşlar. Bu arada video on dakika olacak. Şu on dakika olmadan önce ben videoyu kapatayım, yoksa aniden kesilir sonra da olmaz. Ya da dur ya da. Hadi tam bu video uzun olsun. Şey yaparım, birleştiririm videoları tam montajla. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, çöp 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 çöp. Arkadaşlar önce ben bir tane daha server'a gideyim ya. Evet arkadaşlar, yeni bir server'a girmiş bulunuyorum şu an. Şu an farklı bir server'a girdim yine. Bu son server olacak. Sonra videoyu kapatacağım. Bir bakalım belki bu, bu serverda bir şey kazanabiliriz. Yoksa çok karsız bir şey olacak. Bu arada video bitmeden şeyi göstereceğim. Onu da unutmayayım. Bunu nasıl hani birçoğunuz biliyordur ama bilmeyen arkadaşlar için göstermekte fayda var. Evet. Throw yine yazalım. Çöp kutusu konuşmaz ama biz yine de yazalım. Unwanted items here. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz şu an. Trade gelecek mi gelmeyecek mi? Sesim kaydediyor değil mi? Evet. Evet arkadaşlar. Evet, hiç kimse bir şey vermiyor ya. Throw your unwanted items. Arkadaşlar bekleyeceğim biraz daha. Bir şey vermezlerse ben bu videoyu sonlandıracağım artık. İki dakika daha bekleyelim. Evet, yanıma geldi. Trade attı. Evet bakalım bir şey verecek mi? Bu arkadaşımız bize. L slot koydu. Bunu vermez. Bunu vermeyeceğimi biliyoruz. Adam bizi trollüyor. Kardeşim neden bizi trollüyorsun? Ha, senin neden bizi trollüyorsun? Ha neden? Neyse arkadaşlar. Bu adamların vereceği yok. Ben en iyisi videoyu sonlandırayım. En son size şurayı da göstereyim. Pardon. Şurayı da bir göstereyim size. Nerede alacağını. O ara teker. Pizza teker de kullanabilirsin ama bu daha gerçekçi gözüküyor. Yani altılı pizza olduğunu düşünsenize çok saçma olmaz mı yani?
Adam diyor e, kedimi atacaktım diyor ama artık video bitti arkadaşlar. Burada buraya geliyorsunuz. Burada bak şurada yüz doları yüz otuzmuş vallahi, artmış ya. Dolar da arttı, burası da arttı vallahi. Neyse bak buradan balon falan da alabilirsiniz. Burayı biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler için gösterdim. Hemen burası zaten. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çöp kutusu olmuştum. Evet, ne kazandığımı soracak olursanız kahve kazandım. dört tane, nerede onlar? Ah, lan neyse, kahveler gitmiş. Evet arkadaşlar, bir tane de protein içeceği kazandım. Zaten bin tane vardı. Yani hiç karlı bir şey olamadı. Ben daha güzel şeyler kazanacağımı bekliyordum. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz e, bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer videonun başında dediğim gibi bu video altı like gelirse yarın da dilenci olma videosu gelecek. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.